Ee, başkanım yirmi beş dakika süreniz var. yirmi beş dakika konuştu tam Timur Bey. yirmi beş dakika süre içerisinde kısa da bitirebilirsiniz.
Bir su verir misin? Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, Memur Sen'imizin kıymetli Genel Başkan Yardımcısı, e, protokolümüzden çoğu ayrıldı. Memur Sen Genel Başkan Yardımcımız e, Sayın e, Mehmet Bayraktutar abimiz burada. Ayağına sağlık, Allah razı olsun. Memur Sen Genel Başkan Yardımcımız Hacı Bayram Tombul abimiz az önce e, buradaydı, ayrıldılar. E, selamlar ilettiler. E, ben toplantımızın yeniden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet, konuşmalarımızın genelini konuştuk. Taleplerimizi aktardık, hedeflerimizi aktardık, yaptıklarımızdan bahsettik ve yaptıklarımız bundan sonra yapacaklarımızın teminatıdır dedik. Tabii ki konuşmamızda tekrara düşmeyelim. Tekrardan aldıklarımızı, alacaklarımızı yeniden yeniden söyleyerek e, buradaki hazirunu sıkmayacağız. Konuşmamıza spontane devam edelim. Evet, bir konuşma da hazırlamıştık ikinci konuşma olarak ama e, ben onu da kullanmaya gerek duymuyorum. E, burada sizlerle samimi bir ortamda inşallah konuşmalarımıza devam edelim. Bizler Ulaştırma Memur Sen tarihindeki en iyi toplu sözleşmeyi imzaladık derken biz bunu slogan olarak söylemedik. Toplu sözleşmeler Google'a yazdığınız zaman e, direkt karşınıza çıkıyor. altıncı dönemi imzaladık e, diyebiliyorum. En son altıncıydı galiba. altı dönem toplu sözleşmeyi bir açın bir bakın arkadaşlar. Birinci dönemde Türk Ulaşım Sen ne almış? ikide, üçte, dörtte, beşte, altıda Memur Sen ne almış? Buna bir açın bakın. Biz burada ezbere konuşmuyoruz. Bu kazanımları beş dönem üst üste Ulaştırma Memur Sen almıştır. Bu bir gerçektir. Yani burada genel başkan adayıyız diye bu sendikanın kazanımlarını itibarsızlaştırmayın. Bu gemiye yarın belki biz seçiliriz, belki başkası seçilir veya dört sene sonra belki buraya başkası gelir, genel başkan olur. Ama bu bahsedilen, bizim anlattığımız hususlar bu sendikanın birikimidir. Yani beş dönem boyunca bu sendika bunları elde etmiştir. Hani bunlar elde edilmiştir ama bunun bir anlamı yoktur. Ha alınmış ama zaten bu kaç para ki? Ya bunlar yüksek maaş alıyor ama yurt dışıyla karşılaştırıyorsun. Yani yurt dışında daha yüksek alıyorlar. Ya yurt dışında asgari ücret bizdeki genel müdür maaşı zaten.
Şimdi sen yurt dışındaki parayla Türkiye'de alanı ne karşılaştırıyorsun? Avrupa'yla bizim hangi şeyimiz eşit ki ücretimiz eşit olsun? Bir euro bugün on beş on altı lira olmuş. Tabii ki Avrupa'daki adam bizden farklı alacak, iki üç katı alacak. Oradaki asgari ücret maaşı bizim neredeyse genel müdür maaşımıza gelmiş. Yani bu kıyaslamalar böyle yapılmaz. Ve Ulaştırma Memur Sen'in tarihindeki belki en güzel toplu sözleşmesi olduğu için bugün biz on iki binlere geliyoruz zaten. Kardeşim bu sendika iyi bir sözleşme imzalayamamış, iyi bir yönetim sergileyememiş, hiçbir şey yapmamış. Şimdi ya bu üye sayısı niye artıyor o zaman abicim? Hayrına mı bunlar geliyorlar memur sene üye oluyorlar? Bugün iki bin on dört yılından bugüne beş yüz elli üye artmışız. Ya bu rakamların hepsi yanlış arkadaşlar. Google'ı açın bakın. iki bin on dört yılında Çalışma Bakanlığı'nın on beş Mayıs'ta mutabakat sayılarını Haziran-Temmuz gibi ilan eder. iki bin on dört yılı memur sendikaları üye sayısı yazın. E bakın Google'a, yani sendikamızın üye sayısı çıkar. Ya sekiz bin küsür bir şey diye hatırlıyorum. E şu anda da on iki bine gelmişiz. Yani biraz matematik bilen bir insan, çıkartma yapmayı bilen bir insan on iki binden sekiz bini çıkarttığı zaman beş yüz elli yapmadığını bilir yani. Burada bizim e, sendikamızın belki sekiz bin küsürdür, belki yedi bin küsürdür, emin değilim. Ama evet, bu sendikanın üye sayıları e, iki bin on üç on dört yılında e, Can Bey'in genel başkan olmasından sonra evet bir artışa geçti. E, Can Bey ise genel başkan olduğunda dört bin beş yüz civarıydı bu sendikanın üye sayısı ve dört bin beş yüzlerden dokuz binlere kadar geldi ve iki bin on sekiz yılına kadar da dokuz binlerde gitti, doğrudur. Yani bu sendikanın üye sayısı iki bin on altı gibi dokuz bine geldi ve iki bin on beş gibi on dört gibi dokuz binlere geldi ve iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar da dokuz binlerde sekiz binlerde devam etti. İlk defa tarihimizde iki bin on sekiz yılında biz on bin üç yüz seksen yedi rakamını gördük e, Can Başkan döneminde. Kendisine de emeklerinden dolayı teşekkür ederiz. Bu sendikayı sendikaya almış dört bin beş yüzden on bin üç yüze getirmiş. Allah razı olsun, bu bir başarıdır. Yani şimdi iki bin on dört yılından bu sendikanın üye sayısı şimdiye beş yüz elli artmış kelimesi hem benden önceki genel başkana da hakarettir, bize de hakarettir. Böyle bir şey olamaz. Ulaştırma Memur Sen geçtiğimiz üç yılda güzel işler yapmıştır. Evet, ben iki bin on beş yılında ben genel merkeze girdim. Bizim en eskimiz İbrahim Uslu'dur. O da iki bin on dört yılında girdi. Biz iki bin üç yılında girmedik genel merkeze. Ha ondan önce evet Ankara Şube Mali Sekreterliği yaptım. Ankara iki Nolu Şubemizin kurucu mali sekreterliğini yaptım. Ankara üç Nolu Şubemizin kurucu başkanlığını yaptım.
Genç Memur Sen kurucu genel başkan yardımcılığı yaptım. Sendikamızın da iki dönem genel başkan yardımcılığını yaptıktan sonra genel başkanlık nasip oldu. Evet, geçmişten gelen abilerimiz daha fazla çile çektiler. Bu işin zor zamanlarını yaşadılar. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsinden. Timur Bey de Adana Şube Başkanlığı yapmıştı. Onun da emeğine sağlık. Ama burada şu anda bahsettiğimiz kazanımlar geçmişte var mıydı? Yoktu işte yani. Siz de burada şube başkanlığı yaptınız. E bu bahsedip de beğenmediğiniz, burun kıvırdığınız şeyler yoktu abicim sizin zamanınızda işte. Şu anda alındı. Şu anda elde edildi. Enerji Birsen evet katener tazminatı alıyor ama sadece araziye giden teknik personeli araziye gittiği gün başına alıyor. Yani kurum içerisinde yirmi bin tane personel varsa beş yüz tane mühendis, teknisyen gittiği gün başına alıyor. Evet, yıpranma alan yerler var. İtfaiye, belediyenin itfaiyecileri yıpranma alıyor ama yangına müdahale ettiği gün başına alıyor. Şimdi burada genel bir yıpranma hakkı diğer taraflara verildi de bize mi verilmedi? Yıpranma hakları evet Türk Ulaşım senin zamanında kaybedildi. E biz de bunu almak için geçen dört yıl önceki sözleşmede bir madde hüküm koydurduk ama komisyon çalıştı ama bir şey elde edemedi. Evet ve yıpranma meselesi evet makinistlerimize e, geçmişte veriliyordu ateşçilik döneminde, buharlı trenler döneminde verilmiş bir haktı. Sonradan Türk Ulaşım senin yetkili olduğu dönemde geri alındı. Tekrardan da bir daha elde edilemedi. Şu andaki tabloya baktığımız zaman camideki imamlardan, öğretmenlerden, sağlık çalışanına kadar kamunun tamamı yıpranmalarını istiyor. Şu anda hiç kimse demiyor ki ya bunu zamanında makinist alıyordu, e, buna bir geri verelim. Şimdi kamuda böyle anlayış yok. üç buçuk milyon kamu personeli tamamı yıpranma istiyor. Niye? Çünkü zaten emekli maaşları düşük. Evet, benim toplu sözleşme mevzuat sekreteri olduğum dönemde bu kurumda mesai ücretleri üç katına çıktı. Genel başkan olduğum dönemde de dört katına çıktı. Bunu gururla da söylüyoruz. Çünkü bu işçilerimiz bizden tabii ki daha yüksek mesai ücreti alıyorlar. Ama bundan önce bir kat ödeniyordu. Bizim zamanımızda dört kat ödeniyor. Tabii ki bu daha fazla alınabilir. Yani bugün paranın sınırı yoktur ki. Bugün devlet hava meydanlarına yüzde elli oranında havacılık tazminatını arttırdık. En dezavantajlı grup dediğiniz grup dahi bugün D H M'de üç bin liraya yakın zam aldı. E tabii ki yetmez. Daha fazla verseniz e, daha iyi olur her zaman için. Bundan daha fazlası da alınabilir. Biz burada hani bundan daha fazlası alınamaz demiyoruz. Ama bundan daha fazlasını da alacaksa bu işi bilen adamlar alır.
Bugün biz bu işi teşkilatta en iyi yapacak adam, en zeki adam, en kabiliyetli adam benim demiyorum. Ama Timur Bey de ifade etti. Evet, üçüncü dönemdir toplu sözleşme masasına oturuyoruz. Bundan daha iyisini alınacaksa da bunu masaya oturan adamlar, masayı bilen adamlar alır. Öyle kolay alınmaz. Hak almak, hak kazanmak bu kadar basit bir şey değil. Lafla olmuyor, lafla peynir gemisi yürümüyor. Masaya oturduğunuz zaman bir tazminatı on T L dahi yükseltmek öyle basit, o kadar kolay bir şey değil arkadaşlar. Karşınızda bakan var, Cumhurbaşkanlığının üst düzey bürokratları var, Maliye Bakanlığı var. Bu iş o kadar basit bir iş değil. Toplu sözleşmede de öyle bedavaya kimse kimseye de hak vermiyor. Bugün Ulaştırma Memur Sen, evet biz burada diğer genel başkanlarımız da vardı. Onların önünde ar ettik, söylemedik. Demedik ki bu dönemin yıldızı Ulaştırma Memur Sen'dir. Bu dönemin en iyi, en fazla kazanımlarını Ulaştırma Memur Sen almıştır demedik. Ne söyledik? En fazla hak alanlardan birisiyiz dedik. Onlara saygımızdan dolayı. En çoğunu biz aldık. En büyük biziz demedik. Ama şu anda protokolümüz de salondan ayrıldı. Bu dönemin toplu sözleşmesinde en yüksek kazanımları Ulaştırma Memur Sen almıştır.
Ben varım başkanım, ben. <laughs>
Eyvallah başkanım. Biz bunu, biz bunu e, kendimizi övmek için söylemedik. Herkes burada toplu sözleşme imzalıyor. Ama bugün devlet hava meydanlarında havacılık tazminatı bugün iki bin üç bin liradan on bin liraya kadar bir artış oldu. Böyle bir artış, böyle bir maaş artışı olur mu arkadaşlar? Hangi memurun, hangi toplu sözleşmede maaşı on bin lira artmış? Böyle bir artış olur mu? Şimdi burada e, biz bunları ifade ediyoruz. Biz aldığımızı söylüyoruz. Tabii ki daha iyisi alınabilir hak mücadelesinde. Buna bir itirazımız yok muhakkak ama daha iyisini de masayı bilenler alır. Biz de bundan sonra tabii ki hedeflerimizi büyüteceğiz. Daha iyilerini almak için de çalışacağız. Her zaman için çalışacağız. Ama burada sendikamızın yaptıklarını, emeklerini, kazanımlarını da itibarsızlaştırmak doğru değildir. Korucu giyim yardımıyla ilgili hiçbir sıkıntı yoktur. Korucu giyim yardımının bütün kurumlarda komisyonlar kuruldu. Ama üç dört aylık süren bir prosedürü var mecburen. Evet, korucu giyim yardımını bizden önce alan sendikalarımız var. Bu işin öncüsü Enerji Bir Sen ve Bayındır Memur Sen'dir. Soner Başkanımdır bu işin mimarı, doğrudur. Biz de onlardan esinlenerek, onlardan e, öneri alarak e, onların sayesinde evet bu kazanımı elde ettik. E, Bayındır Memur Sen'imizin sayesinde elde ettik. Onların yol göstermesiyle elde ettik.
Teşekkürler başkanım.
Burada bütün sendikalar, bütün hizmet kolları bu şekilde tabii ki kendi birbirlerinin sözleşmelerini okuyorlar. Ama burada e, her sen şimdi komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Yani ya filanca katenere bu kadar alıyor, biz şu kadar alıyoruz. Ya onun almadığı da senin aldıkların var. Onlar da sana aynı şeyi söylüyorlar. Ya bu ulaştırma memuru sene e, bunu aldı da sen eksik aldın diye eminim. E, diğer enerji bir sende de e, teşkilat diyordur ki ya ulaştırma sizden fazla aldı sen alamadın. Hani komşunun tavuğu komşuya kaz görünüyor. Tabii ki Bayındır Memur Sen'in aldıklarının bazılarını da ben alamıyorum. Benim aldıklarım bazıları da onlar alamıyor. Ama nedir? Bu dönemde Ulaştırma Memur Sen koruyucu giyim yardımını tek seferde bütün kurumlarına ve herkese ödenecek şekilde aldığı için dikkat çekmiştir. Ve havacılık tazminatını tek seferde yüzde elli artırdığı için dikkat çekmiştir. Ve burada e, beğeni toplamıştır, öne çıkmıştır. Eyvallah. Bundan sonra da inşallah tabii ki daha iyilerini yapmaya çalışacağız. E, gece tazminatını evet yedi geceye falan çıkarttık. Yani gece tazminatı bir sonraki dönemde daha yüksek olacak. Katener tazminatı çıktığında yirmi beş liraydı, şimdi yüz lira. Ya bir sonraki sözleşmede iki yüz lira olur. Yani bunlar peyderpey artmaya devam edecek. Tabii ki bu demokrasi şölenidir. Timur Bey de listesiyle arkadaşların aday oldu. Hayırlı olsun. Bizim için bu bizi güçlendirir. Yani ben burada tek liste seçileceğime, eğer ki seçilmem halinde iki liste olan bir yarışta seçilmem benim için daha iyidir. Yani bu benim için iyi bir şey. Buna bizim ha e, Türkiye'ye gezmişsindir, teveccüh bulamamışsındır. Delege senden görüşmemiş. Onlar hani delegenin takdiri yani orada teveccüh almak almamak herkesin kendi bileceği iş. Şimdi onunla ilgili yorum yapmayalım ama biz mümkün olduğu kadar e, kimsenin adaylığıyla bizim bir sorunumuz yok. Herkes aday da olabilir demokratik bir şekilde. Biz de çıkarız, aday oluruz. Biz yaptıklarımızı anlatırız. Herkes yaptığını anlatır, yapacağını anlatır. Buradaki delegasyonun iradesi her şeyin üstündedir. Sendikamızın genel kurulu burada ve en yetkili organ da burada genel kuruldur. Her şeyin e, son kararını burada genel kurul verir. Bizim genel merkez yönetim kurulu olarak çok fazla yetkimiz yok açıkçası. Birçok şeyi biz kendimiz yapamıyoruz. Burada genel kurulumuzun takdirleri ve sendikamızın en yetkili organı genel kurulumuzdur ve biz kimsenin iradesine de ipotek koymuyoruz. iki bin on dokuzda bize oy vermemiş birçok teşkilat mensubumuzla biz çalışmaya devam ediyoruz şu anda. Hiç kimseyi de ötekileştirmedik. Hatta bizim e, karşı listemize girmiş birçok arkadaşımızı biz kendimiz il başkanı olarak atadık. Karşı listedeki arkadaşlarımızdan biz il başkanı atadık. Yani e, burada e, bize oy vermemiş birçok şubemizden çalıştık. Genel kurullarını yaptılar, tekrardan seçildiler. Yani bizim burada e, kimseyi ötekileştirmemiz mümkün olamaz. Hatta e, bizden önceki dönemde E, Yakup Çınar iki bin on sekiz kongresinde ihraç edilmişti. Dava açmıştı, kazanmıştı. Biz genel başkan olduğumuzda Yakup Çınar'ın üyeliğe geri dönüşüne itiraz edildiğini avukat tarafından gördük, önceki avukatımız tarafından ve Yakup Çınar genel başkan yardımcımız üyeliğe dönmesin diye mahkemeye vermişti kurum Yakup Çınar'ı. Tekrardan itirazda bulunmuştu. Biz genel başkan olur olmaz sendikanın davasını geri çektik ki Yakup Çınar üyeliğe geri dönsün diye. Yani biz burada ötekileştirme yerine insanları kucaklamaya çalıştık. Evet, genel başkan yardımcımız Mehmet Çam e, bizim dönemimizde tekrar üye oldu değil mi İbrahim Başkan? Öyle hatırlıyorum. Bizim sendikamızın genel başkan yardımcısı ötekileştirdiğini iddia ederek sendikadan istifa etmişti genel başkan yardımcımız. Ve bu dönemde biz bizzat gittik. E, genel eski genel başkan yardımcımız Mehmet Çam'ı üyeliğe tekrar e, aldık ve e, onun taleplerini de elimizden geldiği kadar takip etmeye çalıştık. Burada e, efendim? Eh, Ahmet Arslantaş arkadaşımız yine e, ilişkilerimiz gayet iyidir. Burada Sakarya il temsilcimiz e, Sabri Kurtulan da Ahmet Bey'in yakın arkadaşıdır. Biz Sakarya'da da görevi e, yine e, daha önce ötekileştirilen bir ekibe verdik yani burada. Şimdi e, ve Sakarya'da e, birçok arkadaşımızı Türk Ulaşım Sen'den tekrardan döndürüp ötekileştirilmiş, istifa etmiş arkadaşlarımız oradan geri memur sene döndüler. Ya bunun örnekleri çoktur. Burada e, ötekileştirmenin örneği çoktur ama bizim dönemimizde yapılmamıştır. Tam tersine önceki dönemde ötekileştirilen arkadaşlarımızı da biz bu dönemde yeniden sendikamıza kabul ettik. Burada bundan sonra da bu kültürle hareket edeceğiz. Onu söyleyelim. Bundan sonra da bu kültürle hareket edeceğiz. Biz burada sendikamızın menfaatine olmayan, sendikamızı yükseltecek, güçlendirecek bir etkisi olmayacak hiçbir adımı bundan sonra da atmayız. Kesinlikle hesaplaştırma, hesaplaşma kültürüyle hareket etmeyiz. Ama oradaki arkadaşımız bu görevi layıkıyla yerine getiremiyorsa, burada sendikalaşma oranları çok aşırı düşükse, orada çalışan bir havalimanında bin tane çalışan var da doksan tane üye varsa, e bu arkadaşımızın da buradan gitmek istemiyorsa, e bu arkadaşımıza da buradan git dememiz gerekir. Yani bir havalimanında bin çalışan var da doksan tane üye varsa bu adama git demek lazım zaten. Yani yazık değil mi bu sendikaya? Bunun adı ötekileştirme değildir. Bunun adı emaneti ehline vermedir. Her zaman için emaneti ehline vermek gerekir. Biz burada evet il başkanlarımız içerisinde değişiklikler yaptık ama her değişiklik yaptığımız ilde de üye sayımız arttı. Tüzük gereği bu sendika kurulduğundan beri temsilciyi genel merkez atar, e, şube başkanları da kongre yapar, seçilir. Bizde düstur budur ve biz aynı bu düsturla devam ettik. Ama hiçbir zaman kendi ilinde başarılı, alana hakim, bulunduğu yerde sevilen, sendikalaşma oranı yüksek hiçbir adamı asla görevden almadık ve bizim atadığımız il başkanlarının tamamı da bulunduğu iş yerinde üyeleri sildi süpürdü, sendikalaşma oranlarını yükseltti ve bu sendika böylelikle bu hale geldi. Yani biz e, geçmişte emeği olan abilerimizden Allah razı olsun tabii ki. Her zaman için onların da yanındayız. Onların emeğini hiçbir zaman e, yok görmeyiz, hor görmeyiz ama burada da teşkilatın da kendini yenilemesi lazım kardeşim. Tamam, sendikamızı kurmuş abimiz, büyüğümüz, Allah razı olsun da şimdi iki bin üçte sendikayı kuran adamlarla iki bin elli üçe kadar mı çalışacağız? Şimdi burada emek verenden Allah razı olsun ama burada emaneti de ehline vermek gerekmiyor mu? Yani bu sendikayı kim düşünecek o zaman? Hani e, ben hatır, gönül, ahbap, çavuş, tamam eyvallah, adam bana bir yanlış da yapmamış, devam edelim tamam, ama bu iş böyle olmuyor ki. Küçük olsun benim olsun anlayışıyla veya bu adamın bana bugüne kadar bir yanlışı olmadı, nasıl olsa benim arkamdan kuyumu da kazmıyor, bu otuz yıl daha devam etsin. Biz böyle bir anlayış içerisinde asla olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Ama tabii ki ben seçimle gelen seçimle gider. Asla bizim e, şube başkanlarımız seçimle kongrelerini yapıyorlar. Ama il temsilcilerimiz genel merkezin atamasıyla geliyorlar. Ya biz bugüne kadar hiçbir zamanda e, atama yaparken, görevden alma yaparken kesinlikle hesaplaşma kültürüyle davranmadık. Her zaman için burada bir değişiklik yaparsak bu arkadaşımız bu sendikayı büyütür mü? Her zaman için buna baktık. Bundan sonra da biz il başkanlarımızın hepsinden de memnunuz. Kesinlikle hiçbiriyle de bir sıkıntımız yok. Çalışmaya da devam edeceğiz arkadaşlarımızdan. O konudan kimsenin bir şüphesi olmasın. Ee, burada e, görevin layıkıyla yapan herkesle e, her zaman çalışmaya devam ederiz. Bu konudan kimsenin şüphesi olmasın. Biz de tabii ki kucaklayıcı olacağız. Burada on beş bin hedefi koyduk. Hesaplaşma kültürüyle zaten on beş binlere varamazsınız. Yani burada kucaklayıcı olmanız gerekir. Biz on iki binlere geldik diyoruz. on beş binlere de gelmek istiyoruz diyoruz. Bu herkesi kucaklayarak ve emaneti ehline vererek olur. Ama burada sendikalaşma oranı yüzde ona bile ulaşmamış e, arkadaşlarımızla biz on beş bin nasıl yakalayacağız? Böyle bir şey olmaz. E, burada herkes de tabii ki biraz daha gayreti arttırması gerekiyor. Genel Başkanımız Ali Yalçın'ın ifade ettiği gibi bu genel kurul bu teşkilatın daha da güçlenerek e, sahaya çıkacağı bir ortam yarattı ve bundan sonra da inşallah Ocak ayında genel kurul yapmak belki zor ama yetki dönemi öncesinde bir genel kurul yapmanın da avantajıyla biz inşallah hedeflerimize daha hızlı bir şekilde Yürüyeceğiz diye düşünüyorum. E, bugüne kadar yaptıklarımız, yapacaklarımızın evet teminatıdır. Bizim e, referansımız yaptığımız işlerdir, elde ettiğimiz kazanımlardır. Evet bugün küçüktür ama bir sonraki toplu sözleşmede büyür. Havacılık tazminatında adaletsizlik vardır, evet. E, bir sonraki toplu sözleşmede veya kurumla ilgili görüşmelerimizde tabii ki bunu gündeme getireceğiz. E zaten burada bütün sorunlar, sıkıntılar bitseydi, her şeyi biz bu e, çalışanların istediği gibi dört dörtlük yüzde yüz başarsaydık, o zaman sendikal faaliyetin ne gereği vardı? Bundan sonra ne söyleyecektik, ne konuşacaktık, neyin mücadelesini verecektik? Burada tabii ki her zaman elde edilmemiş, ulaşılamamış hedefler olacak. Her zaman daha fazlasını hedefleyeceğiz ama bütün sorunların tek bir genel kurul döneminde, tek bir toplu sözleşme döneminde çözülmesini de beklemek yanlış olur. Çünkü bu teşkilat niye var? Hak mücadelesi için var. Buradaki hakları takip etmek için, yeni kazanımlar elde etmek için var. Mevcut sorunları tabii ki biz de biliyoruz. Bunları sıraladık. Çözümü için çalışacağız. Bunun için adayız zaten. Bu meseleler evet D H M İ'de kangren olmuş bir havacılık tazminatı meselesi var. Makinistlerin yıpranma haklarının kaybedildiği gibi benzer bir dönemde yine Türk Ulaşım Sen'in yetkili olduğu dönemde havacılık tazminatının bu üç tane grubu ortaya çıkmış. Evet, bu grup meselesinin çözülmesi öyle kolay bir mesele olmadığını buradaki herkes çok iyi biliyor. D H M İ personeli havacılık tazminatının profesörü olmuş artık. Yani bu meseleyi biraz tanıyanlar, biraz bilenler de bu meselenin dört beş ayaklı bir iş olduğunu, Eurocontrol, Maliye Bakanlığı, T B M M, Cumhurbaşkanlığı, Genel Müdür, Bakan, altı yedi ayaklı ve zor bir süreçte çözülecek bir problem olduğunu buradaki bütün D H M İ çalışanlar çok iyi bilir. Biz burada e, şunu her kim söylerse söylesin, ya bu Allah ayeti değil, ya bu çözülebilirdi, bunlar çözemedi. Tabii ki çözülebilir miydi? Belki çözülebilirdi ama bunun çözülmesi hiç de öyle kolay değil. Bunu da herkes çok iyi biliyor. iki bin beş yılında yapılmış bir düzen, yerleşik bir hesaplama şekli, uygulanan bir durum var. Ama biz bunun değişmesi için evet Allah ayeti değildir. Değişmesi için çalışacağız. Değişmesi için çalışacağız. Burada bizim A R F F personeli çok sayıda üst kurul delegemiz var. Çok sayıda il başkanımız var. Biz gel göreve geldiğimizden beri havalimanlarında atadığımız havalimanı temsilcilerinin, hatta il başkanlarımızın çoğunluğu A R F F personelidir. Bunu herkes de çok iyi bilir. Bizim dönemimizdeki kadar A R F F personeli il başkanı atanan başka bir dönem olmamıştır. Evet, değişiklikler oldu ama D A M İ tarafında genellikle A R F personelimizi teşkilata dahil ettik. Onlar, onlardan aldığımız güçle omuz omuza tabii ki bu meseleyi takip edeceğiz, kovalayacağız ve bu meselenin çözümü için çalışacağız. Makinist kardeşlerimiz, abilerimiz, ben çoğu kişiden küçüğüm, abilerimiz diyelim, bizim için çok önemli. Makinistlerimizin de hakları için tabii mücadele edeceğiz. Ettik de zaten üç yıl boyunca biz kesinlikle makinistlerimizi ihmal etmedik. Onların hakları için mücadele verdik. Bundan sonra da vereceğiz ama burada eksiklikler vardır. Birinci konuşmamda da belirttiğim gibi harcırahlar kanunla, harcırah kanunuyla değil, toplu sözleşmeyle belirlenmelidir. Ancak bu şekilde bizim müdahale imkanımız olur. Evet, makinistlerimizin kilometre ücretleri düşüktür. Ama T B M M'de plan bütçenin çıkarttığı bir harcırah kanunuyla rakamlar güncelleniyor. Burada maalesef sendikaların müdahale edebileceği bir mekanizma burada yok. Ama bunu talebimizdir. Harcırah ücretlerinin biz toplu sözleşmede belirlenmesini talep ediyoruz. Makinistlerimizin diğer konularını tabii ki takip ediyoruz. Bundan sonra da etmeye devam edeceğiz. Bugün makinistin derdini öğrenmek için, makinistin problemini çözmek için, makinistin hakkını savunmak için makinist olmak gerekmiyor. Bugün demir yollarında yüz elli altı tane ünvan var. Her birini yönetime veya listemize belki yazamamış olabiliriz. Evet, bizim listemizde bir makinist zaten var. İsmail Pehlivan Başkanım var. E, bizi zaten sürekli görüşmelerimizde e, taleplerini iletiyor. Şube Başkanımız Mustafa Adak Başkanımız var. Bizi arıyor. Dönem dönem makinistlerin sorunlarını bir kısmını kendisi çözüyor, bir kısmını bize söylüyor. Biz burada hak mücadelesinde ünvan ayrımı yapmayız kesinlikle. Burada listemizde makinistimiz de vardır. İsmail Pehlivan Başkanımız makinisttir. Bundan sonra da İsmail Pehlivan Başkanımızdan da diğer makinist teşkilat mensuplarımızdan da aldığımız bilgilerle, belgelerle makinistlerimizin de hakkını inşallah savunmaya devam edeceğiz. Burada bir mağduriyet vardır biliyoruz.